Selamlar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 100 gram kıymayla hazırlamış olduğum lezzetine doyum olmayan nefis bir çorba tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle uygun bir tencerenin içerisine 1 çay bardağı yıkanmış pirincimizi alalım. Üzerine 2 litre su ilave edip pirinçler açılana kadar haşlayalım. Suyunuz mutlaka sıcak olsun, daha hızlı bir şekilde kaynayacaktır. Pirinçlerimiz haşlanırken biz de diğer tarafta terbiyesini hazırlayalım. Terbiyesi için 2 su bardağı yoğurdu uygun bir kabın içerisine alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı dolusu un ilave edelim. Bir tane yumurta sarımız var. Onu da ilave ettikten sonra bu malzemelerimizi bir çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Evet, terbiyemiz hazır. Şimdi diğer tarafta köftesini hazırlayacağız. Köftemiz için 100 gram kadar kıymam var. Onu uygun bir kabın içerisine aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da tuz ilave ettim. Ve güzelce yoğuracağım. Unu koymamızın sebebi köfteler pişerken dağılmasın. Güzelce şöyle 2-3 dakika boyunca yoğuralım. Yoğurmuş olduğumuz köfte harcından misket büyüklüğünde küçük küçük parçalar koparıp elimizle yuvarlayalım. İsterseniz ara ara elinizi hafif suya batırıp o şekilde yuvarlayabilirsiniz. Bu şekilde daha pürüzsüz olacaktır köfteleriniz. Köftelerimin hepsini yuvarladım. Şimdi bir kızartma işlemi yapacağız. Onu hemen kenara alıyorum. Pirinçlerim yaklaşık 10 dakikaya yakın haşlandı. Şimdi hazırlamış olduğumuz terbiyenin içerisine şöyle 2 kepçe kadar haşlanan pirincin suyundan ilave edip hemen hızlı bir şekilde çırpalım. Bu şekilde yaparsanız kesilme olmayacaktır. Bu işlemi mutlaka yapın. Evet, şimdi yoğurtlu karışımımızı artık çorbamızın içerisine yavaş yavaş dökelim ve bir taraftan da karıştıralım. Kaynayana kadar kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Eğer bırakırsanız çorbanızda kesilmeler olabilir. O yüzden devamlı karıştırmak gerekiyor.
Çorbamız kaynadı. Kıvamı da biraz koyulaştı. Bu aşamada yaklaşık yarım litre kadar daha sıcak su ekleyebilirsiniz. İçinde un olduğu için yoğunlaşabiliyor. Sizler de kıvamına bakarsınız. Gerekirse su takviyesi yapabilirsiniz. Çorbamı ayrı bir ocağa aldım ve diğer tarafta hemen köftelerimi kızartıp içerisine ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve 1 yemek kaşığı da tereyağı ekledikten sonra yuvarlamış olduğum köftelerimi tavamda güzelce kızartacağım. İyice kızarması gerekiyor çünkü çorbanın içerisinde piştikten sonra ekleyeceğiz ve çorbanın içerisinde çok fazla kaynamayacak. O yüzden köftelerinizi güzelce kızartmanız gerekiyor. Tavayı sallayarak bu şekilde bütün köftelerin eşit bir şekilde kızarmasını sağlayabilirsiniz. Kaşık vurmanıza gerek yok. Zaten köfteler çok küçük olduğu için hızlı bir şekilde pişecektir. Hiç çiğ kalmıyor, merak etmeyin. Her tarafının eşit bir şekilde kızardığından emin olduktan sonra artık üzerine 1 yemek kaşığı kuru nane ilave edebiliriz. Kuru nane ile birlikte 1-2 tur daha çevirdikten sonra artık bu köfteli sosumuzu çorbamızın üzerine ilave edebiliriz. Evet, kaynamakta olan çorbamın üzerine kuru naneli ve köfteli sosumuzu ekleyelim. Ve son olarak artık tuzunu da atıp çorbamızın altını kapatabiliriz. Dediğim gibi köfteler zaten güzelce piştiği için çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Hemen tuzunu atıp karıştırıp ocağın altını kapatabilirsiniz. Ve artık nefis çorbamız servis için hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapımı da gördüğünüz gibi çok pratik. Mutlaka deneyin eğer denemeyenler varsa. Evet, ocağımın altını kapattım. Şöyle bir 15-20 dakika dinlendikten sonra hemen tabağıma alarak sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. İçinde un olduğu için biraz durduğu zaman hafif biraz daha yoğunlaşıyor ve çok daha güzel oluyor. Ben hemen sizlere şöyle 10 dakika dinlendikten sonra servis tabağına aldım. Yine de kıvamı da lezzeti de tam yerindeydi. Umarım sizler de dener ve bu güzel tarifi beğenirsiniz. Eğer denerseniz mutlaka bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir olmuş olur.
Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış olur. Şimdiden destek veren herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.